Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Akıllı Tavşan Momo oyununu oynuyoruz. Hadi hemen başlayalım.
Beni çağırıyorlar. Akıllı tavşan Momo yardıma geliyor.
Evet, yukarı zıplamamızı istiyor. Bir daha yukarı zıplayalım. Eyvah, kuş geliyor. Ne yapmam lazım? Eğilmeli miyim? Evet, hemen eğilmeliyiz. Hop, tamam. Burada ne yapalım? Burada o zaman zıplayalım. Zıplamasak ne oluyor?
Of.
Eyvah. Zıplamasak canımız gidiyor arkadaşlar. Burada da zıplayalım bakalım. Tamam. Güzel gidiyoruz şimdilik. Kemanı alınca galiba iki kat zıplıyoruz.
Çok iyi.
Hop. Tamam. Burada ne olacak? Oh, mükemmel kaydık şu an. Tamam, bir daha zıplayayım. Zıpla. Eyvah. Burada zıplamam gerek yoksa maymun beni öldürebilir. Tamam, buraya da güzelce geçtik.
Hadi başlayalım.
Tamam, hadi bakalım başlıyoruz. Hop. Hop. Şuraya çıkalım. Hop, buradan mükemmel bir şekilde kaydık. Buraya çıkabilir miyim? Oo, iki kere zıpladım arkadaşlar, gördünüz mü? Eyvah, burayı nasıl geçeceğim? Bir daha zıplar mısın?
Harika.
Yes. Şu ne? Oha, ne aldım ben öyle? Şunun üstünden mi geçmem lazım? Tamam, şuraya iki kere. Tamam. Aha, orada bir sihirli bir şey var. Bunu da aldık. Bunu da aldık. Eyvah. Akıllı tavşan Momo kocaman oldu. Şunun üstünden zıplarsak.
Vay canına.
Piu. Çat çat. Aha, o ne? Merhaba. <laughs> Evet, hızlıca ilerliyoruz. Buradan çıkalım. Hop, buradan. Aha, eğiliyoruz bakın. Nasıl eğiliniyor? Tamam, gayet güzel gidiyoruz bence şimdilik. Yanmadık. Şu üstte süper bir şey var. Oo, mükemmel koruma aldık arkadaşlar. Şu an başımıza hiçbir şey gelmeyecek sanırım. Şuradan fiyup diye uçarsak. Aha, saz geldi.
Oley.
Yaşasın. Eyvah, kaktüse oturmak istemiyorum. İyi, kaktüsten de kaçtık güzelce. Bir sihir daha. Eyvah, kocaman oldum arkadaşlar. Akıllı tavşan Momo kocaman oldu yine. Şuradan geçtik. <gasps> Eyvah, o yıkıldı. Az kalsın yanıyordum, gördünüz mü? Bu taşlar dayanıksız arkadaşlar. Hemen düşüyoruz onlardan aşağı. Hop. Buradan pat geçtik mi? Sakin ol tavşan Momo. Ölmeyeceğiz. Bakın arkadaşlar, arkada muz var. Tavşanlar muz yer mi ya? Kim muz yiyordu? Biliyor musunuz?
Of.
Eyvah, bir canımız gitti yanlışlıkla ya. Kim muz yiyordu arkadaşlar? Onları unuttum ya. Tavşanlar havuç mu yerdi, muz mu yerdi? Hmm, hadi bir düşünelim. Bence tavşanlar muz yer. Ama maymunlar da havuç yiyebilir.
Harika.
Hangisi, hangisi doğru sizce? Şaka şaka arkadaşlar. Tavşanlar havuç yerler. O ne be? Selam. Huhu, çok iyiydi.
Hey!
Ay, kuşa çarptık. Kuşa çarptık ama evet, bölümümüzü tamamladık. Yeni bölüme geçtik. Hadi bakalım, hızlıca devam ediyoruz. Neredeyiz şu an? Nerelere geçiyoruz? Portal portal vallahi. Selam zürafa kardeş.
Vay canına!
Oha, bize müzik çaldı. Eyvallah, teşekkürler. Hop. Oy, üçlü. Pat pat pat. Şuraya çıkalım. Tamam. O yukarıdaki mükemmel şey ne? Arkadaşlar o mükemmel şeyi de alacağım. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.